Saygıdeğer katılımcılar, belediyemizin ihalesini açmış bulunduğu iki bin yirmi beş Taksim altı yüz iki bin dokuz yüz doksan dokuz ihale kayıt numaralı kurban kesimi hizmet alınması işi. İhalemize teklif veren istekli sayısı bir, Zehra Erik. İşimizin yaklaşık maliyeti dört milyon yedi yüz bir bin iki yüz elli altı Türk Lirası elli kuruş. İhalemiz elektronik ihale olması nedeniyle EKAP üzerinden teklif açıyoruz. dört milyon yüz doksan bir bin beş yüz Türk Lirası. Tekrar ediyorum. dört milyon yüz doksan bir bin beş yüz Türk Lirası. İstekli elektronik geçici teminat yatırmamış. Teklifine göre sunması gereken geçici teminat miktarı yüz yirmi beş bin yedi yüz kırk beş Türk Lirası. İstekli belediyemiz hesabına yüz otuz beş bin T L tutarında nakit olarak geçici teminat yatırıldığına dair bilgi girişi olmuş. Detaylı inceleme komisyonca tamamlandıktan sonra kesinleşen ihale kararı EKAP üzerinden isteklilere bildirilecektir.